İyi akşamlar. 23 Ekim Perşembe sol TV Haber Bülteni öne çıkanlarla başlıyor. Elektrik faturalarına eklenen faturanız aslında ödeyeceğinizin iki katı ama yarısını devlet ödüyor ibaresinden sonra doğalgaz faturalarına da Karadeniz gazı hayırlı olsun ibaresi eklendi. Oysa enerji sübvansiyonları doğrudan tüketiciyi değil dağıtım şirketlerinin gelirini garanti altına alıyor. Gazda ve elektrikte Ali Cengiz oyunu sürüyor. Devleti yönetenler halkı enayi yerine koymaya devam ediyor. ABD Başkanı Trump ile Rusya Devlet Başkanı Putin arasında yakın tarihte bir zirve düzenlenmesi olasılığı giderek zayıflıyor. Önceki gün taraflar zirvenin belirsiz bir tarihe ertelendiğini duyurmuşlardı. Trump'ın dün NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile bir araya gelmesinin ardından yaptığı açıklama zirvenin gündemden kalktığı izlenimini verdi. 360 milyar dolarlık varlığıyla dünyanın en büyük 10. fonu olan Türkiye Varlık Fonu maden işine girmeye karar verdi. 4 ilde yatırım hazırlığına başladı. Fon Genel Müdürü Arda Ermut, 2,5 milyar dolarlık bir rezerv projemiz var dedi.
Elektrik faturalarına eklenen faturanız aslında ödeyeceğinizin iki katı ama yarısını devlet ödüyor ibaresinden sonra doğalgaz faturalarına da Karadeniz gazı hayırlı olsun ibaresi eklendi. Bu devlet eliyle yapılan vatandaşı kandırma girişimi. Faturalara zam yapmaya hazırlanan devlet sanki hiç zam yapmayacakmış gibi görünmenin yolunu böyle döşüyor. Elektrik faturalarının tamamını vatandaş ödemiyormuş gibi doğalgaz faturaları da Karadeniz gazı çıkınca ödenmeyecekmiş gibi bir beklenti oluşturuluyor. Bu Ali Cengiz oyunu sürerken doğalgaz faturalarında da tıpkı elektrik faturalarında olduğu gibi tüketim limiti getirilmesi gündemde. Limiti aşan tüketiciler bu sözde sübvansiyonlardan faydalanamayacak. Buna göre çok tüketenler çok ödeyecek. Ancak tüketimi fazla olan dar gelirliler içinse gelir tespiti modeli öngörülüyor. Elektrik ve doğalgaz sübvansiyonları AKP iktidarı tarafından vatandaşı koruyan sosyal politikalar olarak sunuluyor. Oysa enerji sübvansiyonları doğrudan tüketiciyi değil, elektrik ve doğalgaz dağıtım şirketlerinin gelirini garanti altına alıyor. Devlet vatandaşın ödeyemediği faturayı üstlenerek şirketin tahsilat riskini ortadan kaldırıyor. Sonuçta şirket parasını tam alıyor ve farkı hazine ödüyor. Yani sübvansiyon şirketlerin kar sürekliliğini kamu bütçesiyle sigortalayan bir mekanizmaya dönüşüyor. Fatura farkı yine vatandaşın cebinden vergiler yoluyla ödeniyor. Kısacası yurttaş hem elektrik hem doğalgaz faturasını ödüyor hem de kendi vergileriyle bu sistemin devamını finanse ediyor. Kamusal kaynaklar piyasanın kar düzenini sürdürmek için seferber ediliyor. Gazda ve elektrikte Ali Cengiz oyunu sürüyor. Devleti yönetenler halkı enayi yerine koymaya devam ediyor.
360 milyar dolarlık varlığıyla dünyanın en büyük 10. fonu olan Türkiye Varlık Fonu maden işine girmeye karar verdi. Türkiye Varlık Fonu 4 ilde yatırım hazırlığına başladı. Fon Genel Müdürü Arda Ermut, 2,5 milyar dolarlık bir rezerv projemiz var dedi. Ermut, fon bünyesinde bulunan Türkiye Maden AŞ'nin elindeki altın madeni ruhsatlarını Türk Altın AŞ'nin tecrübesiyle değerlendireceklerini belirterek fizibilite ve sondaj çalışmaları yapıldığını belirtti. 2016'da kurulan Türkiye Maden AŞ'nin elinde 25 ruhsatın olduğunu kaydeden Ermut, Niğde ve Balıkesir'de altın, Kastamonu'da bakır, Sivas Divriği'de de demir keşfedildi. Balıkesir İvrindi Güneş Madeni'nde yapılan kaynak tahmini çalışmasında altın keşfedildi. Buradaki çalışmaların 2026'da başlaması hedefleniyor dedi.
Hem özellikle bizim konumuz açısından.
Varlık fonu maden ararken Merkez Bankası verilerine göre Türkiye'de 2023 yılında toplam 36,5 milyon ton altın üretildi. 2018'de bu rakam 27,1 ton, 2019'da 38 ton, 2020'de 42 ton, 2021'de 39,5 ton seviyesinde gerçekleşmişti. Çıkarılan bu altının sadece %1 yani 365 kilosu devlete kalıyor. Geriye kalanı uçup gidiyor. Doçent Doktor Oğuz Kurdoğlu'na göre Türkiye'de verilmiş 386 bin maden ruhsatı var. Bu öyle bir işgal ki Gümüşhane'nin %93'ü, Artvin'in %71, Kütahya'nın %92'si, Rize'nin %86'sı, Trabzon'un %77'si maden ruhsatlı. Türkiye baştan başa dev bir maden sahası. Madencilik lisansları uluslararası tekellerin yerli işbirlikçileri tarafından peynir ekmek gibi dağıtılıyor. O faaliyetlerden geriye kirlenmiş sular, yok edilmiş ormanlar, zehirlenmiş toprak ve hava kalıyor. Ağır metallerle yüklü siyanür ve asitlerle muameleye uğramış milyonlarca tonluk atık barajları kalıyor. Türkiye'nin varlıklarını sarayın denetimine vermek için icat edilen varlık fonu da maden işine el attı. Onun da faaliyetleri tıpkı yağmacı maden şirketleri gibi denetim dışında. Bu bir de soru ortaya çıkartıyor. Madem kendin çıkarabiliyorsun, neden önüne gelene ülkenin varlıklarını yağmalatıyorsun? Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan henüz geçen ay emekli edilen Ali Erbaş için şimdi de Diyanet'in Üniversitesi İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde kişiye özel kadro açıldığı ortaya çıktı. AKP'liyle adeta Şeyhülislamlığa dönüştürülen, halkın vergileriyle sürdürdüğü şatafatlı görevinden Diyanet İşleri Başkanlığı'nın henüz bir ay önce ayrılan eski başkanı Ali Erbaş'ın şimdi de Diyanet Vakfı'nın üniversitesinde profesör kadrosunda görev alması bekleniyor. Bir günün haberine göre Diyanet Vakfı'nın 2010'da kurduğu İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Felsefe ve Din Bölümleri bölümüne profesör öğretim üyesi için kadro ilanı açtı. Toplumun gericileştirilmesi adına 8 yıl boyunca elde kılıçla militanlık yapan ve imza attığı son fetva gibi hutbelerin ardından henüz geçen ay emekli edilen Erbaş'ın akademik özgeçmişi ilanda istenen özel şartları tamamen karşılıyor.
Elhamdülillah.
Örgüt üyesi olduğu iddiasıyla 241 gündür tutuklu bulunan gazeteci Ercüment Akdeniz hakkında tahliye kararı verildi. Halkların Demokratik Kongresi'ne yönelik 18 Şubat'ta düzenlenen İstanbul merkezli operasyonlarda ev baskınıyla gözaltına alınarak 22 Şubat'ta tutuklanan gazeteci Ercüment Akdeniz bugün hakim karşısına çıktı.
İsterse de 11'inde yapılan HDP'nin kongresi.
Örgüt üyesi olmak iddiasıyla yargılanan Akdeniz tutuklu bulunduğu Silivri cezaevinden duruşma salonuna getirildi.
Diyoruz.
Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'nde görülen duruşmada ilk tanık Akdeniz'i hiç tanımadığını belirterek daha önce verdiği ifadeyi hatırlamadığını, iddianameyi bilmediğini ve suçlama konusu toplantıya katılmadığını ya da şahitlik etmediğini söyledi. Duruşmada savunmasını yapan Akdeniz, meclis açılışının yapıldığı gün düzenlenen resepsiyona HDK eş sözcüsü Meral Danış Beştaş katıldı. Sayın Cumhurbaşkanı ile tokalaştı, herkes gülerek poz verdi. Yanlış anlaşılmasın, suçluyor değilim ama HDK'nın eş sözcüsü bu kadar üst düzey bir görüşmeye katılıyorsa ben niye burada yargılanıyorum? Bu süreç iyidir, barıştır, bunlar devam etsin ama gelinen noktada bu davayı uzatmanın da bir manası yok. Benim HDK'da hiçbir görevim olmadı dedi. Avukat Özcan Karakoç dosyada toplanacak bir delil kalmadı diyerek dosyanın esas hakkındaki mütalaya gönderilmesini talep etti. Savcı ise mütalaanın henüz hazır olmadığını belirterek suçlamanın katalog suç kapsamında olması gerekçesiyle Ercüment Akdeniz'in tutukluluğunun devamını istedi. Hakim karar için ara verdi, aranın ardından Ercüment Akdeniz'in tahliyesine karar verdi. Kadınlara yönelik şiddet bir gün bile ara vermiyor. Geride bıraktığımız 24 saat içinde haber kuruluşlarına yansıyan birden çok silahlı saldırıda ölüm ve yaralanmalar oldu. Dün akşam saatlerinde Maraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde yaşanan olayda eski eşini silahla vurarak öldüren Hakan Yılmaz daha sonra eski eşinin annesinin evine gitti. Burada da eski kayınvalidesini ve üvey kızını aynı silahla öldürdü. Olayın detayları zamanla ortaya çıktı ama ilk yayınlanan haberlerde o korkunç klişe kendine yer bulmuştu bir kez. Bu haberlere göre Hakan Yılmaz ve eski eşi arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıkmış, cinayet bu tartışmanın ardından işlenmişti. Benzer haberlerde sık sık yer alan bu klişe öncelikle işlenen cinayetlerin haklılığına ilişkin bir kuşku yaratmaya hizmet ediyor. Bu klişeyle yazılan haberler gericiliğin ve erkek egemen ideolojinin yoğun etkisi altında olanlar için tartışmışlar, kadın adamı çileden çıkarmış, o da kadını vurmuş olarak okunuyor. Mahkemelerde hukuk okumuş yargıç baylar için tercümesi ceza indirimi oluyor. Üstelik aslında bu bilinmeyen bir nedenle çıkan tartışma bilgisi büyük olasılıkla komşulardan geliyor. Cinayete kadar giden saldırı sırasında komşu evde olup bitenlere dönüp tepkisizlik aralarında tartışıyorlardı anlatımıyla örtülüyor.
Maraş'ta yaşanan olayda ise bunun ötesinde şu açıklık var. Hakan Yılmaz beline silahı takıp eski eşinin evine gidiyor ve eski eşini vuruyor. Tartışma mı? Nasıl yani? Eski eşinin evine belinde silahıyla giden bir katilin planlayıp gerçekleştirdiği bir saldırıda bilinmeyen bir nedenle tartışmadan söz etmek için insanın aklını kaybetmiş olması lazım. Her gün birden çok kadın cinayete kurban gidiyor ve bu cinayetlerin neredeyse büyük bir bölümü eski eş, eş ya da sevgililer tarafından işleniyor. Kalanı da yine öldürülen kadının başka bir yakın eliyle oluyor. Eski kocanın öldüremediği kadınları ağabeyleri, kardeşleri ve babaları öldürüyor. Düzen medyası zaman zaman sol basına da sızdırdığı klişelerle erkeğin de sabrı taşmış işte palavrasını pompalıyor. Bunu yapmanın o cinayetlere ortak olmak anlamına geldiğinin farkında olmayabilirler mi? ABD Başkanı Trump'la Rusya Devlet Başkanı Putin arasında yakın tarihte bir zirve düzenlenmesi olasılığı giderek zayıflıyor. Önceki gün taraflar zirvenin belirsiz bir tarihe ertelendiğini duyurmuşlardı. ABD Başkanı Trump'ın dün NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile bir araya gelmesinin ardından yaptığı açıklama zirvenin gündemden kalktığı izlenimini verdi. Trump mevcut koşullarda Putin'le görüşmenin iyi bir fikir olmadığı kanısına vardığını ve bu yüzden zirveyi iptal ettiğini açıkladı. Başkan Trump, Putin'le her defasında çok verimli telefon görüşmeleri yaptığını ancak sonrasında somut bir sonuç elde edilemediğini söyledi. Ateşkesi derhal kabul etmesi için Rusya'ya bir dizi yaptırım uygulayacaklarını söyleyen Trump, Rusya'nın bir an önce bu koşulu kabul etmesi halinde yaptırımların kaldırılabileceğini belirtti. Yaptırımların içeriğini ABD Hazine Bakanı Scott Bessent duyurdu. Bessent, Rus savaş makinesine kaynak sağlayan en büyük iki enerji şirketi Rosneft ve Lukoil ile bunlarla bağlantılı bütün şirketlere yaptırım getirildiğini, ABD'nin müttefiklerinin de bunlara uymalarının beklendiğini söyledi. Yaptırımlar Lukoil ve Rosneft'in ABD'deki varlıklarının dondurulmasını ve bu şirketlerle her türlü alışveriş ve işbirliğinin ABD yasalarına göre cezalandırılmasını öngörüyor. Bu şirketlerin ticari işlemlerine müdahil olan finans kuruluşları da yaptırım kapsamına alınacak. Bunun pratikteki anlamı Çin, Hindistan ve Türkiye gibi ülkelerin Rusya'dan yaptıkları petrol alımlarının finansmanında rol oynayan bankaların da yaptırım kapsamına alınması olacak. Türkiye petrol ihtiyacının büyük bölümünü Rusya'dan sağlıyor. ABD'nin yaptırım kararının açıklanmasının ardından uluslararası piyasalarda Brent petrolünün varilinde %3,8'lik artış meydana geldi. Zirvenin iptal edilmesi ve Rusya'ya yaptırım kararı Ukrayna lideri Zelenski ve Avrupalı müttefiklerini sevindirdi. Zelenski'nin Rusya'nın ateşkesi kabul etmesi için yaptırımların zorunlu olduğunu söyledi. AB Konseyi Başkanı von der Leyen ve NATO Genel Sekreteri Rutte de yaptırım kararından duydukları memnuniyeti dile getirdiler.
Rusya ise kararı kınayarak yaptırımların bir etkisi olmayacağını duyurdu. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Trump yönetiminin geçmiş ABD yönetimlerinin hatalarını tekrarlama yoluna girdiği, Rusya'nın Ukrayna konusundaki hedeflerinde bir değişiklik olmayacağı vurgulandı. Bu arada Wall Street Journal gazetesinde yayınlanan bir habere göre ABD Başkanı Trump, Ukrayna'nın batılı ülkelerin verdiği uzun menzilli füzeleri Rusya'ya karşı kullanmasının önündeki temel kısıtlamaları kaldırdı. Öte yandan Ukrayna'nın İsveç'ten Gripen tipi savaş uçağı alacağı açıklandı. Zelenski'nin İsveç'i ziyareti sırasında yapılan anlaşmaya göre İsveç, Ukrayna'ya JAS-39 Gripen savaş uçakları satacak ve ilk teslimat 2026 yılında gerçekleşecek. Öyle görünüyor ki Doğu cephesinde iki kardeş halkın kanının sermaye çıkarları için dökülmeye devam etmesi için herkes elinden geleni yapıyor. Uluslararası Adalet Divanı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun başvurusu üzerine verdiği görüşte İsrail'in işgal bölgesinde halka gıda yardımı ulaştırmasını kolaylaştırma zorunluluğu bulunduğu yönünde görüş verdi. Uluslararası Adalet Divanı değerlendirmesi bir karar değil, görüş. Başka bir deyişle zorlayıcı bir yanı yok. Bununla birlikte mahkeme İsrail ve ABD'nin Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'na yönelttiği suçlamaları destekleyecek hiçbir somut kanıt bulunmadığını saptaması önemli. ABD ve İsrail, UNRWA'nın Hamas'a destek olduğu ve kimi ajans çalışanlarının 7 Ekim saldırısına katıldıklarını ileri sürmüş, İngiltere, Almanya ve Fransa gibi kimi batılı ülkelerde de UNRWA'ya yaptıkları yardımları hemen askıya almışlardı.
Under the plan, Arab and Muslim.
Mahkeme verdiği görüşle hem Birleşmiş Milletler Kuruluşu'nu temize çıkardı hem de soykırımcı ABD ve İsrail'in bir yalanını daha ifşa etmiş oldu.
Azerbaijan's objection that Armenia has.
Uluslararası Adalet Divanı ayrıca İsrail'in UNRWA'nın faaliyetlerini engellemesinin meşru olmadığını ve uluslararası hukuka göre işgalci bir devletin işgali altında tuttuğu bölgelere yardım ulaştırmasını engelleyemeyeceğini ve temel insan haklarına saygı gösterme yükümlülüğünü kayıt altına aldı. Mahkemenin verdiği görüş ABD ve İsrail tarafından şiddetle eleştirildi. Soykırımcı iki kardeş devlet Uluslararası Adalet Divanı'nı da Hamas'ın işbirlikçisi olmakla suçlayacak kadar saçmaladılar. Saçmalama kervanına mütevazi bir katkı ise AKP'den geldi. Meclis Adalet Komisyonu'nun AKP'li Başkanı Cüneyt Yüksel, mahkemenin bulunduğu Lahey'de yaptığı açıklamada mahkemenin görüşünün insanlık vicdanının tarihi zaferi olduğunu söyledi.
Topraklarında Filistin halkının insan hakları.
Oysa ortada bir zafer yok. Bir başka uluslararası mahkeme olan Uluslararası Ceza Divanı'nın Netanyahu hakkında 21 Kasım 2024 tarihinde çıkarttığı tutuklama müzekkeresi bundan çok daha önemli ve bağlayıcılığı olan bir karardı. Ancak birçok batılı ülke tarafından dikkate dahi alınmadı.
AKP'nin soykırımcı İsrail'le ticareti hiç aksatmadan sürdürmesi, Nisan ayında İsrail'le Suriye'yi etki alanlarına bölme amaçlı müzakerelere girişmesi ve Trump planı sonrasında siyasi ilişkileri düzeltmek için harcadığı yoğun çaba da bilindiğinde AKP milletvekilinin sureti haktan görünme çabası daha da acınası hale geliyor. Öte yandan ABD Başkan Yardımcısı Vance, İsrail Başbakanı Netanyahu ile yaptığı görüşmede Türkiye'nin Gazze'de oluşturulacak sözde istikrar gücüne katkı vermesinin de ele alındığı ortaya çıktı.
In Jerusalem, but welcome this year in Jerusalem.
Vance bu güçte ABD askerlerinin bulunmayacağını, buna karşılık bölge ülkeleri ve Endonezya gibi bölge dışı Müslüman ülkelerden askerlerin görev yapacağını duyurdu. Başkan Yardımcısı Vance, Türkiye'nin Hamas'ı ateşkese ikna etme konusunda çok önemli bir rol oynadığının altını çizdi. Vance bununla birlikte Gazze'nin silahsızlandırılması ve Filistin polisinin eğitilmesi işlevini üstlenecek uluslararası güçte görev yapacak ülkelerin belirlenmesinde İsrail'e herhangi bir dayatma yapmayacaklarını söyledi. Netanyahu ise Türkiye'nin asker göndermesine sıcak bakmadıklarını belirtti.
At Hamas's throat. That was the
Bakalım Filistin direnişinin etkisizleştirilmesi, İsrail'in işlediği insanlık suçlarından sorumlu tutulmamasını ve bir anlamda işgal rejiminin meşrulaştırılmasını sağlayacak bu güce Türkiye'de katılacak mı? Çinli teknoloji şirketi Wingtech'e ait çip üreticisi Nexperia etrafında dönen kriz Avrupa ile Çin arasındaki ekonomik gerilimi yeni bir eşiğe taşıdı. Hollanda hükümetinin bu ay başında şirketin yönetimine doğrudan el koymasının ardından Nexperia'nın Çin birimi dün yaptığı açıklamayla merkezden gelen talimatların yok sayılabileceğini duyurdu. Bu karar Hollanda hükümetinin fiilen yönetime el koymasının ardından şirketin ikiye bölünmesi anlamına geliyor. Gelişme yalnızca diplomatik düzeyde değil, Avrupa otomotiv sanayisinin tedarik zincirinde de büyük bir sarsıntı yaratmış durumda. Geçtiğimiz günlerde Hollanda hükümeti Çinli Wingtech'in sahibi olduğu Nexperia'nın yönetimini devraldığını açıklamıştı. Bu adım Avrupa'da Çin sermayesine yönelik en kapsamlı devlet müdahalelerinden biri olmuştu. Lahey yönetimi 70 yıldır kullanılmayan mal mevcudiyeti yasası kapsamında olağanüstü yetkilerini devreye sokarak şirketin karar mekanizmasına doğrudan el koydu. Ekonomi Bakanlığı kararın gerekçesini şirket içinde tespit edilen ciddi yönetim sorunları ve Avrupa'nın ekonomik güvenliğine yönelik riskler olarak duyurdu. Amsterdam Ticaret Mahkemesi'nin 1 Ekim tarihli kararıyla Nexperia'nın yönetim kurulundaki CEO'su görevden alındı. Yerine Hollandalı yönetici getirildi. Şirketin hisseleri de geçici olarak Hollandalı bir hukukçunun kontrolüne geçti. Nexperia hamlesi ABD'nin Çinli teknoloji şirketlerine yönelik yaptırımlarını genişlettiği bir döneme denk geldi. Trump yönetimi bu ay başında yaptırım listesindeki bir şirketin %50'den fazla hissesine sahip olduğu tüm iştirakleri de aynı kısıtlamalara tabi tutan yeni bir düzenleme yayınladı.
Built this horribly Destructive enterprise.
Hollanda'nın yönetime el koymasının ardından Pekin yönetimi karşı hamle yaptı. Çin Ticaret Bakanlığı Nexperia'nın Çin'de ürettiği nihai ürünlerin ihracatına kısıtlamalar getirdi. Bu karar Avrupa otomotiv sanayisini doğrudan vurdu. Nexperia özellikle otomobillerdeki elektronik kontrol sistemlerinde kullanılan temel devre bileşenlerinin önde gelen üreticilerinden biri. Nexperia'nın üretim ağının %80'i Çin'de bulunuyor. Şirket Almanya ve İngiltere'de yarı iletken wafer üretimi yapıyor. Ancak Çin'deki tesisler kapandığında Avrupa'daki üretim zinciri hızla durma noktasına geliyor.
Sol TV'nin 23 Ekim Perşembe günü için hazırladığı haber bültenini izlediniz. Hafta içi her gün ülkeye ve dünyaya farklı bir gözle bakmak için gözünüz Sol TV'de olsun.